Sürü bende yaklaşık dedemden babamdan bana intikal etmiştir. Gece olumsuz hava koşul şartları ile sürüyü kapattığım komum çökmüş. Yüksek bir tipili fırtınadaydı. Hayvanımın işte 300 koyunlu komdan bir yaklaşık 50-60 hayvanım zayi oldu. AFAD, jandarma, işte gelen yetkililer gördü, tarım ve biz de mecburi olarak devletin şu tünelini boş gördük. Trafoya kapalıydı, kendimizi buraya attık. Buradan yetkililerden şunu istiyorum. Bana çok acilen 200 metre, 400 metre kareli çadır eğer ulaşabilirseler hayvanlarımın kurtulmasından çok memnun olacağım. Şu anda hava şartları belli. Karadeniz bölgesinde büyük yağmurlar yağıyor, karlar yağıyor, fırtınalar var. Yapacak yani bir işkence yok. Yetkililere sığınmışım. Şu anda da devletin işte tünelinin de geldim sığındım. Sadece benim çok acilen ama çok acilen böyle 200 metre, 300 metre kareli bana bir çadır olursa çok sevinirim. Teşekkür ederim. Yoksa malumun.
Mal orada
Aya! Aya!
Bekle boğaz yaptık boğaz.
Hayır. Geç, geç. Geç. Ha bak ne güzel bak. Ya ben bunu diyordum, bir tarafını kesecek. Bak çok güzel oldu. Ha bak o çok güzel bak. Kadar maşallah. Sistemi oturmuş. Bak şimdi bu.